Merhaba sevgili arkadaşlar. Güzel bir geometri sorusu. Güzel olduğu kadar çözümü de zor olan bir soru. Çember yardımıyla bu sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, A B C üçgeninde şöyle renk değişikliği yapalım. Bakın şurada sarıyla taralı olan açının ölçüsü şurası on derece, şurası da on derece. Bu durumda B O C üçgeni ikizkenar üçgendir. Yani şu yan kenar uzunlukları birbirine eşit. Bunları R olarak adlandıralım. Şimdi O merkezli, R yarıçaplı B ve C noktalarından geçecek şekilde bir çember çizelim. Şöyle bir çember çiziyoruz. Pek düzgün olmadı. Düzgün olan bir şekil çizdik. Onun üzerinden devam edelim. Evet, O merkezli R yarıçaplı çemberimizi çizdik. Şöyle B O uzunluğu çemberin yarıçapı, O C uzunluğu da çemberin yarıçapı. A B C üçgeninde A C kenarının uzantısını alalım. Çemberi kesecek şekilde şöyle şuraya P noktası diyelim. P noktasıyla B noktasını birleştirelim. Sonra da P noktasıyla çemberin merkezini birleştirelim. Yani O noktasını birleştirelim. P O çemberin yarıçapı R. Şunu da şöyle çizelim. Şurası da R. Arkadaşlar burada şu açıyla şuradaki açı çemberde aynı yayı gören merkez ve çevre açılar. Aynı yayı gören merkez açının ölçüsü aynı yayı gören çevre açının ölçüsünün iki katına eşittir. yirmi artı ondan şurası otuz derece. O zaman şu açının ölçüsü altmış derece olur. Haliyle P O uzunluğu O B uzunluğuna eşit olduğu için burada P B O üçgeni eşkenar üçgen olur.
Eşkenar üçgende üç kenar uzunluğu birbirine eşit. O B uzunluğuna R dedik. B E uzunluğuna, B O uzunluğuna da R dedik. O zaman şurası da R'ye eşit olacak. Şimdi burada arkadaşlar P O uzunluğu, dikkat edin, O C uzunluğuna eşit. R R dikkat ederseniz R, R şeklinde şu kenar uzunlukları. Bu durumda P O C üçgeni, P O C üçgeni ikizkenar üçgen. Şuradaki taban açısı yirmi derece olduğuna göre şuradaki açının ölçüsü de yirmi derece olur. P B O eşkenar üçgende açıları altmışar derece olacak şu şekilde. Şuradaki açı, bakın gösterelim orayı. Şuradaki açı arkadaşlar A B C üçgeninin bir dış açısı. Bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. B açısının ölçüsü elli derece. Şurası otuz derece. Toplarsanız burayı seksen derece olarak elde etmiş olursunuz. Şuradaki P açısının ölçüsü de arkadaşlar altmış artı yirmiden buranın ölçüsü de seksen derece. O zaman bu durumda P, B, A üçgeni ikizkenar oldu. Taban açılarının ölçüleri birbirine eşit. Şöyle yapalım. Bakın. Şöyle yeşille geçiyorum. İkizkenar. Taban açılarının ölçüleri seksen seksen. O zaman B C uzunluğu da R'ye eşit olur. Burada dikkat ederseniz A, B, O üçgeninde kenar uzunlukları, yan kenar uzunluklara bakın. Şöyle R, R. O zaman bu üçgen ikizkenar. Şurası taban açısı X olduğuna göre şunun tamamı burası da X olur. Tepe açısı kırk derece. seksenden kırkı çıkartır ikiye bölersek X açısının ölçüsünü elde etmiş oluruz. Şimdi daha düzgün bir şekilde bunu görelim.
Tekrar bir şekil çizdik. Bakın bulduklarımızı burada yazdık. Sonuç olarak şunu elde etmiştik. Şöyle bir renk değişikliği yapalım. Buraya uygun bir renk seçelim arkadaşlar. Bakın şu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söyledik. A, B, O üçgeni ikizkenar. İkizkenar üçgen. Taban açısı x, şuradaki taban açısı da x olacaktır. O zaman kırk artı x artı x, üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olduğundan yüz seksene eşit olacak. Buradan x ile x'i toplarsak iki x eşittir yüz seksen. kırkı eşitliğin sağ tarafına atalım. Eksi kırk. Buradan iki x eşittir yüz kırk olacak. Her iki tarafı ikiye bölersek x açısının ölçüsünü yetmiş derece olarak elde etmiş oluruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Başka bir soruda görüşmek üzere.